Hocam, ben de makat bölgesinde kaşıntı yapan bir et parçası var. Bunun için ne tedavi önerirsiniz? Sanırım basur, basur merhemi önerir misiniz gibi soru çok yöneltilir. Öncelikle tabii ki o tür e, memeler basur olabileceği gibi bizim skin tag dediğimiz deri çıkıntısı veya deri takıntısı olabilir. E, o bölgede cinsel temasla bulaşan hastalıklar olabilir, polipler olabilir, makat bölgesinin kanser sorunu olabilir, e, makat apsesi olabilir, kıl dönmesi sorunu olabilir. Bu liste uzar da gider. Onun için rastgele e, evet yani size işte A isimli merhemi alın çok uygundur veya B isimli işte fitili kullanın çok uygundur filan denilemez. Zaten bu tür bir tedavinin önerilmesi sanal ortamda kanunla da yasaklanmıştır. Onun için yani hastayı görmeden öyle ezbere işte alın filancayı kullanın gibi bir öneride bulunulamaz. Ee, bu sebepten dolayı hastanın ideal olarak bulunduğu bölgede bir genel cerrahi uzmanına muayene olması uygun olacaktır. Sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat sorunlarıyla ilgilenen ekibimizden yardım almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.